Gel bebeğim, mamamızı koydum. Gel. Gel hadi gel. Gel bebeğim. Hı. Kıtır yesinler, kıtır kıtır. Yesin benim oğlum yesin. Kıtır kıtır yesin benim oğlum. Ah yavrum benim. Ah yavrum benim. Bebeğim. Ye oğlum. Yesin benim ürkek oğlum. Gel. Gel bakalım. Gelsin, gelsin, gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Gel. Gel bebeğim, gel. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Hadi bakalım. Çiçeğim benim. Çiçeğim. Ye bebeğim. Hadi bakalım. Yesinler. Yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Yesinler. Gel bakalım. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel, gel, gel. Gel. Gel bakalım. Ha. Gel sen de gel bebeğim. Gel. Gel. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gel oğlum, gel sen de ye, gel. Gel bakalım. Hı. Benim oğlum, gel. Gel, gel, gel buraya gel, gel. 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 Al bebeğim. Bu kralın babası.
Ben de sevebilir miyim?
Sev. Gelme, gelme, gelme bebeğim, ye. Gelme, ye. Hadi.
Yuttum.
Hadi bakalım. Hı.